Bugün görüşmek istediğimiz konumuz İslam'da kefalet kurumu nedir? Tarih boyunca insanın ancak toplum halinde yaşaya geldiği, topluluk halinde yaşarken de insanların zaman zaman birbirlerine karşı yanlış davranışta bulunma, birbirlerinin hakkını ihlal etme ve birbirlerine zulmetme gibi olumsuzluklara sebebiyet verebildikleri bilimsel bir gerçeklik. İşte böyle durumlarda haklıyı haksızdan ayırt etmek, haklıya hakkını teslim etmek, gerekirse haksıza verilecek cezayı takdir etmek için toplum içinde hukuki kurumlar oluşturma ihtiyacı doğmuştur. Bu kurumlardan birisi de kefalet kurumudur. İslam hukuku kaynağı ve temel ilkeleri itibariyle ilahi bir hukuktur. Bu sebeple diğer hukuki düzenler arasında farklı bir yeri ve üstünlüğü vardır. Bunun sonucu olarak İslam hukukunda kefalet kurumu her devir ve coğrafyada önemli bir kurum olarak kabul edilmiş ve desteklenmiştir. Bu kurumun konumuzla ilişkisi ve işleyişine gelince, yaşadığımız bu zaman diliminde dünyanın çeşitli yörelerinde azınlıkta ya da çoğunlukta yaşayan Müslümana ihtiyaçları için sunulan gıda, kozmetik ve sağlık ürünlerinin üretiminde kullanılan maddelerin ve uygulanan üretim işlemlerinin karmaşık ve İslami isteklere uygunluklarının tartışılır olması gerçeği karşısında toplumun dini, inanç ve sağlığının güvence altına alınması keyfiyeti ortaya çıkmıştır. Bugün Müslümanların ister çoğunlukta, ister azınlıkta olduğu devletlerin çoğunluğun bu görevi sağlıklı bir şekilde yüklenemediği dikkate alınınca toplumun adına bir kişi veya bir kurumun bu görevi yüklenmesi toplumun maslahatı için bir zaruret olarak ortaya çıkmıştır. İslam fıkhında bu kuruma kefalet kurumu denir. Kısaca kefalet alacaklı, burada tüketici adına, borçlu burada kefalet kabul eden üreticiye kefil olma eylemidir. Kefalet kurumunun gerçekleşebilmesi için kefaletini ilan eden kuruma tüketicilerin güvenmesi ve itibar etmesi, üretici veya satıcının da talep etmesi gerekmektedir. Burada borçlu belirtilen ürünleri üreten veya topluma sunan kurum olmaktadır. Alacaklı ise bu ürünleri tüketmek isteyen tüketiciler olmaktadır. Kefil ise tüketiciler adına üreticinin ürettiği ürünlere güvenilir olduğunu taahhüt eden şahıs ve kurum olmaktadır. Kefalet sisteminin geçerli olabilmesi için borçlunun, üreticinin bu kefaleti kabul etmesi gerekir. Bu sistemde alacaklı yani tüketici, borçlunun yani üreticinin yüklendiği hususu kefilden de isteme hakkına sahip olur. Ancak yüklenilen husus borçludan yani üreticiden düşüp de kefil üzerine, üzerinde sabit olmaz veya hem kefil ve hem de borçlu üretici üzerinde sabit olur. Birinci görüş Hanefi, ikinci görüş ise diğer üç mezhep ulemasının görüşüdür. Kefalet kitap, sünnet ve icma delillerine dayanmaktadır. Kur'an-ı Kerim'de Rabbi ona yani Meryem'e Zekeriya'yı kefil kıldı. Ali İmran otuz yedi. Burada Zekeriya Aleyhisselam'ın Hazreti Meryem'in bakımını üstlendiği bildirilmektedir. Bunun üzerine Yusuf'un adamları bu hükümdarın su kabını kaybettik. Bulup getirene bir deve yükü mükafat var dediler. Başkanları da ben bu mükafatın verileceğine kefilim dedi. Yusuf yetmiş ikinci ayet. Hazreti Peygamberimizin sallallahu aleyhi ve sellem'i şöyle buyurmuştur. Kefil üzerine aldığı borcu bizzat yüklenendir. Ebu Davud buyu, Tirmizi buyu vesaire, İbn-i Mace Sadaket, Ahmet bin Hanbel Müsned kitaplarında bildirilmiştir. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme namazı kıldırması için bir cenaze getirilmişti. Miras olarak, miras olarak bir şeyi bırakıp bırakmadığını sordu. Bir malı olmadığını söylediler. Bir borcu var mıdır diye sordu. Evet, iki dinar borcu vardı denilince cenaze namazını kıldırmak yerine arkadaşınızın namazını siz kıldırınız buyurdu. Ebu Katade'nin ey Allah'ın Resulü bu iki dinarı ben üzerime alıyorum demesi üzerine Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem onun namazını kıldırdı. Buhari. İslam fıkıh uleması da insanların ihtiyacının gidermesi için kefaletin caiz olduğu konusunda icma etmişlerdir. İyi niyetle yapılan kefalet kefile sevap kazandıran bir amel olarak görülmüş. Kefil olan kimse kefil olduğu konuda insanları rahatlattığı için Allah'ın yardımını üzerine çeker. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin bir hadisinde bir kimse mümin kardeşinin yardımında bulunduğu sürece Allahu Teala da o kimsenin yardımındadır. Ahmet bin Hanbel Müsned'inde belirtmiş. İnsanlar arasında iyilik iyiliği çeker ve karşılıklı yardımlaşmaya sebep olur. Kur'an'da şöyle buyuruyor. İyiliğin karşılığı ancak iyilikten başka bir şey değildir. Er-Rahman altmışıncı ayet. Kefaletin yürürlüğe girmesi, kefilin teklifi, alacaklının yani tüketicinin kabulünden ibarettir. Çoğunluk ulemaya göre ise kefil olacak kişinin veya kurumun ben kefilim demesi yeterlidir. Kabul bir şart değildir. Borçlunun rızasının şart olmadığı hususunda da ulema arasında icma var. Yukarıda yapılan açıklamalar ışığında GİMDES ve dünyadaki diğer helal sertifika kurumları Müslüman toplumun menfaat ve maslahatına hizmet maksadı ile tamamen isteğe bağlı olarak istekli üretici ve satıcı firmaları denetim altında tutarak ürünleri tüketicilerin lehine bir kefalet kurumu oluşturmaktadır. Ancak GİMDES'in bu kefilliği ifa edebilmesi için ön şart borçlunun yani üreticinin GİMDES tarafından bilinebilir olmasıdır. Kefilin borçlunun kimliğini bilmesi gerek. Kefil insanlardan herhangi birisine kefil olduğum gibi belirsiz tasarrufta bulunsa kefalet geçerli olmaz. El-Kasani, İbnül Hümam, İbn Abidin kitaplarında bildirmişler. Bu sebeple GİMDES'in kefilliğini talep eden üretici firma peşinen GİMDES tarafından bilinir olabilmesi için GİMDES'in tanıma prosedürlerine uymayı taahhüt etmek zorundadır. Kefalet bir bağış akdi ve kefilin bizatihi sevap kazanacağı bir ameldir. Çünkü bu hayırda yardımlaşmadır. Ancak zaruret veya ihtiyaç sebebiyle ücret karşılığı kefalet caiz olmakta. Nasıl ki ticarette teminat mektubu uygulamasında olduğu gibi önceleri Kur'an-ı Kerim öğretilmesi, imamlık, müezzinlik, müftülük gibi hizmetler gönüllü esasına göre yapılırken sonraları bu hizmetleri yapacak adam bulamama korkusu ile ücretli, maaşlı istihdama fetva verilmiştir. Yani kefalet için ücret almak caiz değildir. Ancak kefalet için yapılan masraf ve verilen hizmetlerin ücretini almanın caiz olduğu bilinmektedir. GİMDES kurumunun yüklendiği kefalet hizmetlerinde sürekli ve çeşitli meslek liyakatta insan istihdamını gerektirmesi, hizmetin zamana yayılması ve sürdürülebilir olmasının önemi sebebiyle maaş ve masrafların karşılanabilmesi için makul ücretler talep edilmesi caiz görülmüştür. Böylece İslam'da kefalet kurumunun ne olduğu, önemi hakkında zannediyorum kısa da olsa bir bilgi notu sunmuş oldum. Biz GİMDES olarak bu prensiplere yüzde yüz kesin olarak riayet eden bir kurum olarak çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Yani kefil olmadığımız bir şey hakkında bir fikir yürütme noktasında bizim bir gayretimiz, niyetimiz yoktur. Her şey mutlaka kefalet sistemi anlayışı içerisinde kefilliğini kabul edebildiğimiz çerçevede çalışmalarımızı yürütmek zorunda olduğumuzu böylece belirtmiş olalım. Kefalet kurumu bakımdan İslam literatüründe çok önemli bir yere sahip olduğunu böylece hatırlatalım ve bu konuda bütün işlemlerimizde, amellerimizde bu kefalet anlayışını hakim noktada tutarak çalışmalarımızı yürütmemizde çok büyük faydalar ve hayırlar vardır. Hepinizi Allah'a emanet ederek sözlerimi tamamlamış oluyorum.